Okey arkadaşlar. Bugün hayatta kalma çekeceğim küçücük yerde. Hemen şöyle. Şu küçücük yerde hayatta kalma çek. Şuna bakın. Şu küçücük yerde. Neyse o zaman arkadaşlar. Şöyle aletlerimizi çok iyi olmasın diye sadece şöyle su aldım. O kadar. O zaman ben kendime yiyecek bir şey yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz de bekleyin. Arkadaşlar şeker yapabildim yapa yapa. Neyse şimdi yiyorum. Şeker yiyorum. O kadar yapmışım. Dur kameraya kapat. Heh, yiyorum. Yedim. Daha güzel yiyecekler yapmam lazım da. Onlar da işime yarardı. Niye yere attım ki? Neyse boşver arkadaşlar. Üstüm de kirlendi ama neyse. Ne yapsak? Yapsak. Neyse arkadaşlar kendime çok bir şey yapamadım. O zaman ne yapsak? Kendimize o zaman arkadaşlar ben ev yapıp geliyorum kendime. Daha doğrusu evimi beraber yapalım diyeceğim de yok olmaz ya. Kamerayı tutamam elimde. Neyse o zaman ben evimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evimi yaptım, birden konuşamadım heyecandan. Şöyle göstereyim. Bunun altı. Şöyle. O zaman ekipmanlarımızı da taşıyalım. Hop. Suyumu al. Şuraya çıkar. Tamamdır. Şimdi suyumuzu şuraya koy. Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya da nere? Anane anane anane. Örümcek. Neyse örümcekten de bir şey olmaz. O zaman suyumu şuraya koysam bir şey olmaz değil mi? Yok bir şey olur. O zaman şuraya koyayım. Şöyle. Suyu durduracak yer bulamıyorum. Tamam, durduracak yer buldum.
Başka ne yapabiliriz? O zaman arkadaşlar çiçek yapalım. Çiçek. Şuradan bir tane alacağım. Yuh. Çiçek. Kırmızı çiçek. Şöyle göstereyim. Buradan alıyorum. Pembe çiçek. Pembe çiçek. Bir pembe çiçek. Şöyle çiçeklerim oldu arkadaşlar. Şimdi bunu karıştıracağız. Bir şey yapacağız işte. Ne yapacağız? Ya da bundan evimizi süsleştirelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şunları evimizi süsleş. O zaman birisi şuraya, birisi şuraya, birisi şuraya. Böyle süsleştirdik. Birazcık kötü oldu ama neyse. Arkadaşlar size daha fazla böyle videonun fazlası gelmesi için, bir de ormanda çekmem için bu videoya 150 bin like istiyorum. Ve bir de söyleyeyim yani 50 bin like istiyorum sizden. 50 bin like. Lütfen artık yani 35 aboneyim, hiç abone olmuyorsunuz bana ya. Resmen herkes milyon abi. Neyse şöyle yiyecek bir şeyler daha alayım. Ya da suyumdan içeyim. Koş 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 koş. Şuradan suyumdan içeyim. Elhamdülillah. Ama şunu da koyalım. Ağzını kapatıp. Ağzını kapatamadım oğlum. Arkadaşlar o zaman ben ağzını kapatıp geliyorum. Arkadaşlar ağzını kapattım, o zaman videomuza geçelim. Şimdi burada bir şeyler var. Salyangoz var, burada gezmeyelim. Arkadaşlar burada da benim salyangozlarım var. Şöyle göstereyim. <laughs> Bakın arkadaşlar şurada benim salyangoz. Şurada da değişik bir tane salyangozum var. O daha büyük olduğu için ona daha rahat yer yaptım. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Arkadaşlar, ağaçlardan kendime bir tane sığınak yapmak. Evet. Şuradan koparsak. Bunlar zeytinyağı herhalde. Neyse kopartak. Ya da o kadar saf saf kopartamayacağız. Çünkü ağaca zarar vermiş oluruz. O zaman ya ben yerde olanları alayım arkadaşlar. Arkadaşlar, yere düşenleri bunları bulabildim gerçekten. Şansıma da bu kadar varmış. Dal bulamadım da. Neyse boşun. Bunlardan da zeytinyağı yaparız. Ya nasıl yapılıyor bilmiyorum. Neyse boşun. Bunlardan da evimizi süsleştirek o zaman. Yuh. Yuh yuh. Her şeyden de bizi süsleştir. Birazcık da evimizi süsleştirelim. Evimiz öyle öyle kalmasın. Şöyle birazcık daha kopardım. Şöyle. Bir şey olsun. Biçme makinesi. Bir biçtik. Evimiz daha çok güzelleşti. Şuradan alalım. Şey. Başka ne yapabiliriz? Başka, başka, başka. Başka, başka, başka. Aa, buldum. Aa, buldum. Saman buldum. Çok güzel. Alalım. Alalım. Alacağız. Bir sürü alacağız. Zaten bir sürü var. O zaman aldık şuradan. Bir sürü. Şöyle. İşte aldığımıza göre bunlardan bir tane bir şey yapacağız. Şu kadarcıktan bir şey olmuyor ama neyse. Boş ver. Şunları şuraya. Hepsi güzelleştirmek için evet. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Evimiz daha güzel. Evimizi süsleştirmemize gerek kalmadı artık. Oh, o zaman şimdi de ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? O zaman arkadaşlar ben bir şey bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları buldum. Ama bunlar daha dolmamış. Dolmamıştan mı alsam? Bir tadına baksam iyi olur. O zaman tadına bakıyorum da zehirlenirim ya. Neyse boş ver, bakmayın. Boşuna bak. Burada eşyalar var.
Bakalım. Orada da bunlar var. Aa, tahta. Güzel ama alamayız. Çünkü gücüm yetmez. Başka ne? Şu taş güzelmiş. İşimize yarar. Evet, yarar. Şu taş işimize yarar. Ama götürelim bunu. Bas gaza. O zaman burası da yemek yapma yerimiz olsun. Burası pis. Şurası da yemek yapma yerimiz olsun. Şurası. Tamam. Hı. Şunlardan bulmaz ne? Bakalım bakalım. Birazcık evimize yerleşsek kötü olur. Evet, kötü olur. Evimize yerleşsek, yerleşmeyelim. Ne bulabiliriz? <laughs> Dolaşıyorum öyle. Ne bulabiliriz? Ne bulabiliriz? Düşün artık. Neyse birazcık. Neyse arkadaşlar, evimizde oturalım. Kamerayı yerleştirecek yer buluyorum o zaman. Evet arkadaşlar, yerimize yerleştik. Birazcık kötü oldu ama birazcık iyi oldu da arkamda ne var? Tövbe tövbe. Eve sığmadım arkadaşlar. Evde büyük yemekler yaptım. Ağaç vardı, şu tahtaları falan getirdim. Bir yer yaptım işte. Neyse arkadaşlar, şu otu kopartayım. Evim çok güzel oldu. Akşam nerede yatacağız bilmiyorum. Daha doğrusu hayatta kalma olmayacak da. Neyse boş. Birazcık evimizde otursak iyi olur. Evet. Sohbet edecek hiç kimsem yok ki. Neyse sizden sohbet. Arkadaşlar size abone olup like atmayı, ay abone olup like atmayı, abone olup like atmayı ya neyse hoş. Arkadaşlar abone olduysanız neyse boş verin. Söyleyemiyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutanlar varsa aranızda lütfen abone olsunlar artık. İstiyorum ya. 5 abone varsınız, onu bile isterim yani. Biliyorum yaptınız. Bildirimleri açsanız çok sevinirim. Ama kimse yapmıyor bunu. Bunlardan oynayacağım. Arkadaşlar zeytinyağı. Hoppa buluş, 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 buluş. Buluş, buluş.
Bakın. Aranızda en büyük çubuğu şöyle göstermeyeyim size çünkü bir şey göstermeyeyim. Arkadaşlar hangi çubuk daha büyüktür? Şöyle göstereyim. İkisi şöyle. Yorumlara sağ diyebilirsiniz, sol da diyebilirsiniz. Sağı seçenler yorumlara sağ yazsın. Sol seçenler yorumlara sol yaz. Şöyle göstereyim. Neyse. Tahta bulsak çok iyi olacak. Ateşle yakarız ama yakmayayım. Çünkü küçücük çocuğum ben ateş bile yakmam. Zaten bir tane çocuğu ne yapacağını düşünüyorsunuz ki arkadaşlar. Yani. İyice karımıyor da halim yok. O neyse. Tamam. Elim bütün zeytini almış. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Sileyim. Neyse arkadaşlar. O zaman bir tane daha seçim yapacağım. Bence bunun hangisi daha büyüktür arkadaşlar? Sağ mı sol mu? Yorumlara yazın. Sağ diyenler sağ yazsın. Aynı. Ama bir de şey yazsınlar. Gaming yazsınlar. Yoksa aynı olduğunu anlayamam arkadaşlar. Şöyle. Bu mu daha büyük yoksa bu mu daha büyük arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şunu daha büyük yoksa bu. Ama bir de arkadaşlar o zaman şişe yazınsa şişe sağ yazın, şişe sol yazın. Çünkü anlayamam. Hani az önce de bir tane seçim yaptım da. Taşlarla birazcık bir şey mi yapsak? Taşlarla. Ananı satayım. Ananı satayım. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Siz aşağıdan abone like atmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hiç kimse abone olmuyor ama lütfen olun siz. Olursanız çok sevinirim. Gözüme bir şey kaçtı ama neyse. Boş. Tamam neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim o zaman. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.